Facebook beğeni hilesi videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda sizlere Facebook beğeni hilesi nasıl yapılır ve hangi siteden yapılır bunu göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle profiliniz herkese açık olması gerekiyor ve paylaştığınız içeriği herkese açık bir şekilde paylaşmanız gerekiyor dostlar. Beğeni hilesi yapacağınız gönderinin linkini kopyalayın arkadaşlar. Birazdan göstereceğim yere yapıştıracaksınız. Miktarı da belirtilen bölüme girmeniz gerekiyor. Bu hilenin günlük limiti on bin arkadaşlar. yirmi dört saatte iki kere yapıyorsunuz. beş bin beş bin olarak toplamda on bin beğeni istediğiniz paylaşıma gönderiliyor. Bu arada bu videoyu beğenen, kanalıma abone olan ve kullanıcı adını yoruma yazanlara Facebook'ta bin takipçi hediye göndereceğim arkadaşlar. Şimdi Facebook beğeni hilesi nasıl yapılır ve hangi siteden yapılır videoyu sonuna kadar izleyin dostlar. Bu hileyi hem tabletten hem bilgisayardan hem de telefondan yapabilirsiniz arkadaşlar. Google'a gelip medyaliz yazıyorsunuz. Hemen medyaliz nokta com sitesine girince aşağıda hileler bölümüne giriyorsunuz arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi diğer platformlarda da hileler mevcut ve buradan Facebook beğeni hilesini bulup giriyorsunuz. Kullanıcı adı yazan bölüme paylaşımın linkini, bağlantısını kopyalayıp yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Miktarı da dediğim gibi yirmi dört saatte iki defa beş bin beş bin olarak kullanabilirsiniz ve Facebook beğeni hilesi gönder diyorsunuz. Eğer Facebook'ta daha fazla etkileşime ihtiyacınız varsa Medyaliz'in ana sayfasına dönüyorsunuz. Buradan da gördüğünüz gibi Facebook servisleri, buradan da Facebook takipçi, beğeni, izlenme, yorum ve canlı yayın izleyici satın alabilirsiniz. Bilginiz olsun arkadaşlar.